İnanılmaz bir sahnenin ortasına düştük. Biraz sonra bu iki kadın birbirini yer.
Hadi manitacılığa gir.
Yok hayır. Hayır hayır. Hayır.
Bizi dövüyorlar falan. <laughs>
Şimdi size Zeynep desem, Sinan desem, Ahmet desem, iki çocuk var, çocuklar karıştı, D N A testleri yapıldı desem, Müge Anlı'dan daha çok D N A testi yapılıyor bu dizide desem ne anlarsınız? Evet, Kefaret dizisinin setindeyiz. Hadi başlıyoruz.
Yavaş yavaş esprinin ne olduğunu, nasıl yapılabileceğini filan Zeynep'ten öğrenecek.
Profesyonel bir oyuncuyla yan yanayım, bir de artistlik yapıyorum, yakışmadı bana. Daha önce baba değildin, babayı oynadın. Bu dizi başladığında baba oldun. Şu anda da aslında dizi, dizide baba değilsin ama iki tane çocuğun var.
Baba değilsin. <laughs> Evet.
Nasıl, nasıl bir çelişki bu?
Daha önce birkaç sefer babayı oynadım böyle baba olma halini. Lavinya hatta ilk.
Yine berabersiniz aslında.
Tabii Lavinya benim kızımdı işte. O zaman mesela bende çocuk duygusunu uyandıran şeylerden biridir Lavinya. Allah uzun sağlık, sıhhat, başarı her daim versin ona da. Bahar'a da. Bahar da inanılmaz bir kız. Fakat Lavinya ile daha önce oynadığım için söyleyebiliyorum ki böyle insanda bir çocuğum olsun ya, geride böyle bir şey bırakmak ne kadar değerli duygusunu yaratan bir şey Lavinya. Erkek çocukları, kız çocukları, çocuk yani insan dediğin şey öyle. İnsan çok böyle çaresiz ve zayıf bir varlık. Çok hassas işte görüyorsun bu pandemide, Covid'de işte bütün dünya sarsıldı. Küçücük bir virüs bizi dünyayı oradan oraya savurdu.
Aynen.
Bir insan kişisi de kolay yetişmiyor. Kolay kolay ayakları üstünde psikolojik olarak, fizyolojik olarak, sosyolojik olarak kolay duramıyor. Bütün o süreçler bir şey öğretiyor ve aslında insan büyütüyor. İnsan kişisini büyütüyorsun karakteriyle, her şeyle. Buradaki bu çocukların süreçlerini de hep ettiğim laf ağzımdan çıkarken diyorum ki ya ben bunu çocuğuma kurabilir miyim bu cümleyi? Ya da ekranın öbür tarafında izleyen çocuk bunu duyduğunda ne düşünür? Bu çocuklar da birer model çünkü. Bir taraftan da öyle bakmak çok önemli. Ve bana kattığı şey de o. Ya bak hiç kolay değil. Hani bir travmadan geçen çocuğa bir şey bir şey öğretmek hiç kolay değil. Bir çocuk için müzik listesi yapmak bile bir mevzu yani. Yani ne dinleyecek acaba? Neyi izleyecek? Hangi kanal açacaksın? Kızlarla olan ilişkimde hep o aslında. Oradan bakıyorum. Kendi kızlarım ya da kendi seyrettiğim çocuklar gibi. Oradan bakıp oradan oynamaya, oradan kendimi oynatmaya çalışıyorum.
Bir yandan da aslında kendi babalığına staj yapıyorsun bence.
Staj. Tabii tabii aynen stajdayım. <laughs> Her yaşın <laughs> şeyini yapıyorum, provasını yapıyorum bir şekilde.
Nasıl bir duyguymuş babalık?
Vallahi babalık çok güzel ya. Böyle tarif edilemez. Ne oyun çalışmaya benziyor, ne film çekmeye benziyor. Hiçbir hiçbir duyguyla kıyaslanamaz. İnsanın üstüne başka sorumluluklar ekleyen bir süreç. Ama ben çok çok mutlu oldum. Başka bir duygu yaşattı bana yani ve her zaman da öyle olacak. Bu sorumluluğa da hazırmışım. Hatta istekliymişim. Elimden geldiğince oradaki sorumluluğu, iş yükünü, her şeyi paylaşmaya çalışıyorum. Allah'tan işte İdil de Çok mükemmel bir anne. O da en büyük şans aslında hepimiz için. Hem benim için hem Seyhan Mia için. Hem ailemiz için büyük şans.
Ya. Seyhan ya Fırat.
Aynen, aynen, aynen.
Ay çok güzel ya. Seyhan ya Fırat. Bize biraz buranın set arkasını anlatsan.
Biz buraya geliyoruz, bizi dövüyorlar falan.
Hemen sahne
<laughs> Falaka yatırıyorlar bizi. Buranın set arkası, biz Mesude Hoca ile daha önce çalıştık. Mesude Erarslan'la.
intikam yap.
Bu üçüncü işimiz tabii. İntikam. Bir işimiz daha var. Serçe Sarayı diye.
Ha, doğru.
Bir çalışma geçmişimiz olduğu için de bu set arkasında da çok güzel geçiyor.
Birbirinizi anlıyorsunuz çünkü.
Yani hem birbirimizi anlıyoruz hem ne demek istediğimizi anlıyoruz. O bendeki oynama içgüdüsünü nereden oynayacağımı çok iyi biliyor. Beni nereden harekete geçireceğini çok iyi biliyor. Çok hani neyi nerede ne zaman ne çekeceğini bilen ve çok planlı çalışan bir yönetmen Mesude Hoca. Görüntü yönetmenimiz de öyle. Hani Neco da zaten çok uzun yıllar birlikte çalıştık. Birbirini çok iyi tanıyan, set arkasında daha önce çalışmış bir ekip olduğu için burası güzel geçiyor. Çünkü aslında bu işlerin en zorlu tarafı teknik ekip ve oyuncu dünyası. Orada bir huzursuzluk olursa, orada böyle iyi işlemeyen bir takım olamama hali olursa o, o bir sıkıntı, huzursuz bir işe dönüşüyor. Ama biz hem Nurgül'le de gecede daha önce birlikte çalıştık. Lavinia keza öyle. Mesude Hoca, Neco falan derken biz zaten bir arada çalışmış, daha önce olmuş bir ekip olduğumuz için her şey daha kolay oldu. yirmi beş filmle gerçekten bu anlamda ilk dizisi olmasına rağmen güzel, tecrübeli de bir ekip kurdu. Arkada çok destekledi. Hala da öyle. Kaliteli bir iş çıkması için, insanların huzurlu ve güzel çalışması için gerekli ortamı da sağladı. Bu çok önemli çünkü maalesef çok korkunç yapımlar, arka tarafı çok kötü setler var ve insanlar ona rağmen azimle çalışıyorlar ve çalışmaya devam ediyorlar. Bu tarafı da çok önemli işlerin. Yani en az önü kadar, hatta daha fazla bence bir seti set yapan yüzde elli, yüzde altmış oranında arka tarafı.
Tamam. Arkası.
Onda da huzurluyuz. Yaratıcı, birbirini anlayan, çekişebilen, kafa patlatan ve emek harcayan bir ekip var. Bu da güzel.
Sete gittim Kefaret dizisinde. Aranıza girebilir miyim? Hani siz bir couple'sınız, aranıza kimseyi sokmazsınız ama beni arada idare edin.
Tabii canım. on altıncı bölümü çekiyorum. Bu kadar heyecanlanmadım.
Öyle heyecan yaptırtırım.
Evet, heyecanlandık.
Heyecanlı mısın?
Evet.
İlk röportajın mı? Her zaman bunu başarıyorum işte. Küçükken <laughs> alıyorum ben, öyle eğitiyorum. Şimdi Gökhan, anlat bakalım bize.
Buyurun.
Bu senin kaçıncı dizin?
Bu ilk dizim benim.
Senin?
Benim dördüncü dizim.
<laughs> Şaka gibi bayağı tecrübelisin.
Hı hı.
Wow.
Yani azıcık.
İlk dizin, nasıl girdin bu diziye ve sen ne zaman oyuncu olmaya karar verdin?
Hı hı. Ya aslında beş sene önce falan hani diyordum yani oyuncu olmak istiyorum diyordum. Ya kısmet oldu işte. Olduk gibi bir tık. Ajansım sayesinde girdim yani. O önerdi bu diziyi, o yüzden girdim.
Ee, ben on senedir bu işi yapıyorum.
Ay çok da <laughs> profesyonel bir oyuncuyla yan yanayım, bir de artistlik yapıyorum, yakışmadı bana.
<laughs> Ben de ajansım sayesinde girdim.
Önermişlerdi. Seçmelere katıldım.
Ama oynadığınız karakterlere yükselmediniz mi? Yani tamam ajansım önerdi ve bu işte oynayayım mı, yoksa aa okey bu rol bana çok uygun ve ben bunda iyiyiz.
Tabii bir tık da öyle var. Evet evet öyle var. Yani Can karakterini gerçekten beğendim ya. İlk başlarda hani ailesinden pek sevilmeyen bir karakterdi ama sonrasında daha bir iyi oldu diyeyim. Ailesinden sevildi falan.
Ailesi ne alakası var? Sen bayağı vicdan azabının e, vücut bulmuş halisin.
Evet tabii biraz da öyle, aynen öyle. Güzel gidiyor şu an.
Ne sorulduğunu unuttum gerçekten heyecandan. <laughs> Aslında başında ben gerçekten çok komik ama Can'ın küçük olduğunu düşünüyordum.
Yeah.
Çocuk <laughs> olduğunu düşünüyordum. Bana gelen senaryoda Can'a hani evimde ağırladığım ilk sahne vardı ya.
Hı hı.
Ben orada Can'ı küçük sanıyordum. Evimde yemek yediriyordum falan ya. <laughs> Sonra bir karşılaştım ki sürpriz.
Ne yapıyorsun? Doğru dürüst konuş.
on senedir bu işi yapıyorum diye anlatıyordu. Ben bu profesyonel bir oyuncuyla yan yanayım.
E yani. Evet. O ve Lavinia on senedir yapıyor. Bizden eskiler.
<laughs>
Sen bunu yakala bunu.
Bu evet evet. Vicdan azabının vücut bulmuş halisin dedim oynadığın karakterle.
Bir tık öyle ya abla.
Öyle mi diyorsun?
Öyle öyle biraz öyle.
Ergensin ya.
Evet evet biraz. <laughs> Aynen.
Ergenleri sevelim. Benim evde bir ergen var ya.
Hala ergen mi ya?
Tabii.
Geçmedi mi ergenlik?
Hayır, on altı işte.
yirmi de olsa onun için ergendir. Öyle bir sıkıntı var.
Aa, tabii tabii. Benim gözümde hiç büyümediniz.
<laughs>
Ama mesela evde Nejat'a kızdığımda gelip ondan çıkarıyorum sinirimi.
Bana patlıyor tabii, öyle bir şey de var tabii.
Tabii.
Sahnede falan.
Ona sinirleniyorum, gidiyorum Nejat'tan çıkarıyorum.
Tabii. <laughs> Paslaşıyoruz ya. Evet, paslaşıyoruz bir tık.
Çok aile olmuş bu set size.
Çok fazla.
Çok.
<laughs> Boy boy yani.
Can'ın arkadaşıyım. Babam heykeltıraş. Başta görüşmemize izin vermiyordu ama sayesinde her gün beraberiz.
Kafalıyor.
Evet.
<laughs> Babasını bile kafalamıştı.
Vallahi Esra Erol'dan sonra Nurgül Yeşilçay. <laughs> Bana da yaparsın bir şey diye düşünüyorum.
O bende.
Kendi, kendi enişteni kendin seç kampanyası.
Birkaç tüyo vereceğim sana. Tabii.
Sonra Göktan'ı karşımda gördüğümde bayağı bir şaşırmıştım. İlk başta tanışmamız olmuştu setten önce. Sonra böyle bir baka kaldık. Tanıştıktan sonra sahneye alıştım.
Göktan'a hepimiz şaşırdık canım.
Evet.
Hepimiz bir baka kaldık yani.
<laughs>
Nasıl gidiyor peki?
Güzel gidiyor.
Zebellah gibi tepemizdeyim. <laughs> Baksana çocuklar hiçbir şey söyleyemiyor.
Dur dur ne olur dur.
<laughs> Çok iyi gidiyor, evet.
Set ortamı çok eğlenceli. Hepimiz birbirimizle çok iyi anlaşıyoruz.
Ne konuşuyorsunuz set aralarında?
Ne konuşmuyoruz?
Bana bakma.
Magazin geldi, anlatacağım yapacak bir şey yok.
Artık yani her şeyi.
Kirli çamaşırlar ortaya.
Şok şok şok. Evet Göktan.
Yani konuşuyoruz. <laughs>
Ya ben bunların dertlerini dinliyorum.
Evet, genellikle öyle aynen.
Ne dertleri var?
Evet.
Yok da derdimiz yok da.
Yani.
<laughs>
Manitacılık.
Yok canım. Ne alakası var?
İş güç ya.
<laughs> İş güç ya.
Ekmeğinde bunlar ya.
Ekmeğimizdeyiz abi.
Bayağı değil mi? Senaryoda rol. Niye rolüm azalmış?
<laughs>
Kavgası.
Yani konuşuyoruz öyle. Zaman geçirmek. Maksat zaman geçirmek. Sahneyi beklemek falan.
Arada bir şey yapmıyorsunuz.
Yok hayır. Yapmıyoruz abla. <laughs> Yapmıyoruz.
Ama bak niye geldiler?
Niye geldiler?
Senden şok açıklamalar duymak için.
Yok canım, şokluk bir şey yok şimdi. Batırmayın bizi abla. <laughs> Yok hayır.
Hadi manitacılığa gir.
Hayır hayır. Hayır ya. Help ya help abi. <laughs> Yok yok öyle bir şaka hayır.
Lavinia gelsin şurada anlatsın bir şeyler.
Lavinia gelmesin o işte, zaten gelmesin o.
Kurtarır seni. Kurtarır seni ama.
Ya, o kadar konuşmuyor.
Bak.
Lavinia. Hayır.
Lavinia anlat. İki gün repoda ne yaptın?
Ne yaptım? İki gün repoda bir tanesinde arkadaşımla buluştum.
Oo.
Diğer günde de evde derslerime girdim hadi.
Vay, derslerine girmiş,
Vay aferin.
Derse girmek diye bir tabir var.
ödevlerine. Ya.
Kaçıncı sınıftasın?
Ben on bir.
E, büyümüşsün sen ya. Olur sana manitacılık falan hepsi normal yani. <laughs> Büyümüşsün.
Bana dokunmayın. <laughs>
Ya ekmeğinde çocuk.
Ne aynen ekmeğimizdeyiz.
Sen peki kaçıncı sınıftasın?
Dokuzuncu sınıftayım.
on yıllık oyuncu. Ne yapacağımı bilemedim. Elim ayağım titredi.
on yıl oldu mu senin ya gerçekten?
Oldu.
on yıl.
beş yaşından beri.
Ne? Nerelerde oynadın?
Mıncıklıyorum.
Selin sıvı sabun reklamı. İlk dizim Kayıp Şehir'di.
İlk dizim, hiçbir yerde oynamadım. İlk olarak beni yakaladın.
Ama öyle. Ben böyle alıp çocukluktan alıyorum tam. <laughs>
<laughs>
Beraber büyüyenler var falan.
Evet evet. Ha, ilk yakaladın beni. Lavinia seni yakaladım mı? Hayır.
Ne?
O yüzden adamı sensin.
Evet evet.
<laughs>
<laughs>
Kalbimiz seninle Göktan.
Yok canım. Estağfurullah. <laughs>
Hep ergen imaları. Normal estağfurullah de geç işte.
Ha, ima.
Allah.
Estağfurullah diye vurguladım.
Estağfurullah abla.
Benim bir ergen yeğenim var. Ne dedi bana? Mük. Mük ne demek biliyorsunuz?
Mükemmel.
Mükemmel demek.
Ya çok uyusunuz her şey. Sevap point yapalım dedi bana.
Oha.
Hadi hala sevap point yapalım dedi. Sonra birine bu sadaka verdi. Sevap point yap diyor bana. Artı bir falan yapalım.
Ha, öbür taraftan beş yüz metrekare cehennem işte. <laughs>
Her şeyi G T A'laştırın zaten.
Aynen aynen.
Eğlenceli bir setmişsiniz. O ortamı yarattı bize Nurgül'cüm. <laughs> Yoksa heyecandan.
Ve
Aldı heyecanımızı. <laughs> İyi gidiyor falan, bunlarla gidecekti yani.
Ama manitacılık var yani.
Güzel setimiz güzel. <laughs> Sahnede görüşürüz.
ezberinizi yaptınız mı?
Sahnede görüşürüz.
Görüşürüz.
Sıfır tekrar seyret. Mük mü?
Biraz karnım acıktı. Geleyim bakayım Ayşe Hanım belki benim karnımı doyurur. Bir şeyler hazırlarken yakaladım zaten.
Buyurun, buyurun efendim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim.
Ay, çok güler yüzlü ve mutlu gördüm sizi.
Gerçekten çok tatlı bir ekiple bir arada olmanın mutluluğu var bende. Gerek yönetmen arkadaşımız Mesude Hanım, Alptekin, bütün ekip yani bütün bütün oyuncular.
Biraz takıntılı bir tipsiniz.
Takıntılı demeyelim de disiplinli diyelim.
Biraz da evhamlı belki.
He.
Sude için.
Aa, Sude için hep evhamı vardır bu kadının. Çünkü elinde büyümüş evladı gibi, hatta torunu gibi çok seviyor Sude'yi. Onun hiç kötü bir şey yaşamasını istemiyor Ayşe. Siz de bu büyük özlemle Sude'ye sımsıkı sarılacaktınız. Ki öyle de yaptınız.
En çok mesaiyi aslında Nurgül'le yapıyorsunuz ama bir çocuk oyuncu Lavinya ile yapıyorsunuz.
Muhteşem bir duygu. Nurgül'ü zaten çok her zaman çok zevkle izliyordum. Aynı projede bir olamadık. İlk daha ikinci baharda ama aynı seti paylaşmadık. İkinci baharda ben bir bölümlük konuk oyuncu olarak girmiştim. Yıllar yıllar sonra Nurgül'le çalışmak çok büyük zevk. Çünkü çok mütevazı, çok olduğu gibi, çok kolay çalışılır bir arkadaşım. Çok da güler yüzlü, espritüel. Bazen beni güldürüyor.
İyi paslaşıyorsunuz aslında.
Çok.
Dizinin mizahı da biraz sizden çıkıyor.
Benden çıkmıyor, Nurgül'den çıkıyor.
Ya ikinizin atışmasından.
Şöyle mizahı Zeynep Hanım, yani Nurgül'ün oynadığı karakter yavaş yavaş Ayşe Hanım'ı böyle bir kıracak, bükecek. Çünkü Ayşe Hanım hakikaten böyle bir köşeli bir karakter. Yavaş yavaş esprinin ne olduğunu, nasıl yapılabileceğini filan Zeynep'ten öğrenecek Ayşe.
Lavinia ile nasıl?
Lavinya dünya tatlısı, bütün çocuklarımız dünya tatlısı. Cansu'yu oynayan Bahar evladımız, Can, Can'ı oynayan Göktancığım. Bütün çocuklarımız çok tatlı, çok seviyorum. Çocuklarla çalışmak insana başka türlü bir enerji katıyor. Ben zaten günlük hayatta da çok severim. Yedi tane yeğenim var, hepsinin çocukları elimde büyüdü artık. Yeğenler elimde büyüdü, bir de onların çocukları da. Çok mutluyum.
Bizden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta çok daha eğleneceğiz. Görüşmek üzere.
Derdini anlatmaya ihtiyacım var. Niye bu kadınlardan ne çekiyorsun sen böyle diyen?
Psikolog oluyorum şu an, bana geldi Allah.
Bir birlik oluyorlar. Sonra gene kavga ediyorlar.
Belli oluyor mu? Evet.